Engellemiş. Beni engellemiş korkak köpek.
Baban.
Yok, benim aklım almıyor. İnsan nasıl böyle bir şey yapıp gönül rahatlığıyla susar ya? Nasıl bir kafa bu?
Maalesef elimizde hiçbir şey yok.
Yani zaten böyle pek evlilik, sevgililik sana göre şey.
Özür dilerim.
Yabani dizisi yeni bölümde, bizleri heyecanlı sahneler beklemekte. Yeni bölümde Alaz ve Ali yine birbirine girecek, onların arasındaki savaş Rüya ve Ali ilişkisini etkileyecek, Neslihan artık Ali'ye gerçekleri itiraf etmek isteyecek, çünkü Ali ve Güven'in her geçen gün daha da yakınlaşması onu korkutmaya başlayacak, Ali'nin bunu kendiliğinden duymasını istemeyecektir, Serhan ise bu durumu engellemeye çalışacak ve kötülükte sınır tanımayacaktır. Umut artık iyileşecek ve yürümeye başlayacaktır. Çağla'nın hamileliği ise Soysalan ailesini darmadağın bir hale getirecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.